Evet, başlıyoruz. Ay, yeni sezonda açılmış. Zaten o kadar az ürünü indirime sokmuşlar ki. Ay, şu elbise ne güzelmiş. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cevahir'deki Massimo'ya geldim. Aslında Nişantaşı'ndan da biraz çektim. Bugün burada tamamlayacağım videoyu, bir indirimleri gezeceğim. Hatta bugün zaten ikinci bir indirim de oldu fiyatlarda. O yüzden ben de zaten onu bekliyordum. Sonrasında da Zara'yı mutlaka bir çekeceğim. Zara'yı da sonra çekeceğim. Dediğim gibi ikinci indirimleri bekliyordum. Şu an ufak da olsa ikinci bir indirime girdi. Ben de bugün mümkün olduğunca yetiştirip hemen size paylaşmak istiyorum ki stoklar erimeden tüm indirimleri, mağazaları gezmeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi üstümü de bir göstereyim. Üstümdeki Pull&Bear'den şöyle sırt detaylı bir keten ve viskon karışımına. Altındaki jeans Zara indiriminden. Onun kodunu bırakırım, bulabilirsiniz. Çantam eski sezon Mango. Öyle başlıyorum ben. Şu turuncu elbisenin hem rengini çok beğendim hem de şimdi sırt detayını göstereceğim size. O kadar güzel ki. Çok şık. Hemen soracaksınız biliyorum. Bunlara bant tarzı sütyenler kullanabilirsiniz. Yani memelerinizi bantlayacaksınız. Ama çok tatlı bir elbise. Düz kesim, kumaşı vesaire çok çok güzel. Ne kadara düşüyor bir bakayım. Bu da 2350'ye düşmüş. Şurada da size tabii ki her zamanki gibi yine yelek beğendim. Böyle ince askılı, gerçekten çok güzel bir yelek. Kumaşı vesaire o kadar güzel ki. Hafif böyle kare gelişi de çok iyi. Bu ne kadara düşmüş hemen onu söylüyorum. 2150 TL. Ay, çok hoş. Bir de şu çantasını bir beğeniyordum. Biraz böyle büyükçe bir çanta. Deri detaylı. Aslında kanvas bir çanta. Şöyle burgulu falan. Tatlı. Bu da indirime girenlerin arasında. Bu da şu anda 4550 TL. Aa, çok güzel. Kısa kayışıyla böyle duruyor. Bir de uzunu var. <laughs> Şöyle. Ay, bir de şöyle aslında triko gibi böyle ince hafif bir ceket buldum. Bence tam mevsimlik, güzel. Bu arada bu small beden ama biraz sanki büyük gibi. Çok az da böyle bir vatkası da var. Ben beğendim bunu. Böyle dokulu, sanki biraz tweed gibi de. Tweed. <laughs> Öyle bir paylaşayım. Şu anda fiyatı <laughs> 3750'den 3750'ye düşüyormuş. <laughs> Rahat 5000 falandır. Bir de şu irili ufaklı çantalar da indirime girmiş. Şu çok tatlı, minnoş minnoş. Bu 4550. Bu siyahı daha güzel tabii ki. Bu ne kadara düşüyor bakayım. Bu da Hemen onu da koluma takıverdim. Şöyle göstereyim. Yine benim boyuma asla olmayan <laughs> bir çantada şu anda indirimde. Ama uzun boylulara o kadar yakışıyor ki özellikle seyahatlerde falan çok kurtarıcı oluyor. Şöyle göstereyim. O da şu anda 6750'ye düşmüş. Bu sandaletler de indirimde. Süet. Şöyle göstereyim, düz taban. Onun derisinde indirimli fiyatını gördüm. Bence siyah derisi de güzel. 2750 TL şöyle. Aa, şu terlikler de çok güzel. Bayıldım. Bakayım. Bir de hep küçük numaraları da var. 37 numara, hayret. 2550'ye düşmüş. Bir de parlak istemiyorsanız böyle mat bir bordosu da var. Hatta ondan biraz daha küçüğü bu. 4550 TL. 1000 lira bir indirim olmuş. Ay, şuradaki trikolar da tatlışmış. Ama yani Massimo'dan alınır mı böyle bir şey bilemedim ama tabii ki her şeyi paylaşayım. Eksik kalmayayım. 950 TL. Şöyle incecik bir şey. Bir de şu beğendiğim clutchlar da şu anda indirimde. Bayağı da ağır. İçini mi çok doldurmuşlar nedir? Bakayım ne kadar. 6750'ye düşmüş. Ay şöyle çok ince aslında tişörtünü gösterdiğimi, bir de böyle elbisesi varmış. Bence elbise o kadar zarif ki kesinlikle alınır. Şehir için çok uygun. Ama biraz böyle tırtıl gibi de olabilirsiniz. Bunun bu arada içinde askılı şeyi var. Aa, o bir yere asabilsem aslında askısı da var. Ay aman astarı var, askısı var diyorum. Kafaya onu taktım ya. 2350 TL. Umarım size detaylı gösterebilirim. Çünkü rengi ve kumaşıyla nefis bir boyundan bağlı elbise göstereceğim. O kadar güzel bir zümrüt yeşili ki çok çok güzel ve şu anda bedenleri de var. İkinci indirim de 2750'ye düşmüş. Ay o kadar güzel ki. Çok beğendim. Bir de şu içinden sanki bir atlet giyilmiş gibi ince trikosunu çok beğeniyordum. O da şu anda indirime girmiş. Tam böyle marin teması çok severim biliyorsunuz. O da 1750'ye düşmüş. Ha şöyle yarım sadece. <laughs> Ay bu sepet gibi çanta da indirime girmiş. Bunlar gerçekleri şu anda 6750'ye düşüyor. İçinde de şöyle kesesi de var. Örgü. Uzunluğu bayağı uzun. Ayar var mı? Yok ama şöyle kısa şeyi var mı? Ya o da yok. Ay, anlayamadım. <laughs> Yok yok, kısaltılmıyor. Bu kadar. Bunun fiyatı da 6750'ye düşüyor 9550'den. Bir de şu yanında çok tatlı böyle şifon bir gömlek göstereceğim. O kadar güzel ki yumuşacık. Hemen bir bakayım.
O da 1250'ye düşmüş. Yine çok beğendiğim kazaklardan birini göstereceğim. Bunlar mesela baharlarda, bahar aylarında falan böyle sonbahar, ilkbaharda inanılmaz kurtarıcı oluyor. Askıdan mı bilmem bir ağır geldi. Yok, kazak genel olarak hafif aslında. Lacivert çizgili. Yakasının gelişi falan da çok güzel. Bence yani ikinci bir indirim oldu diye biliyorum bunları. Bir bakın bence. Şöyle çok güzel yumuşacık keten bir blazer buldum. Hemen bunu bir denemek istiyorum eğer bedeni varsa. Bir bakayım, 4550 TL'ye düşmüş. 1000 TL'lik bir indirimi var. Astarlı. Ay, elime aldığımda çok beğenmiştim. Çünkü çok yumuşacık bir ketendi. Bu arada bu 38 beden, küçüğü yoktu. Ama hiç beğenmedim duruşunu. Çünkü yakası o kadar küçük ki. Genelde böyle küçük yakalı olduğunda çok düğmeli oluyor. Şöyle gömlek gibi duruyor ama bir beğenmedim. Çok sıkıcı. <laughs> Ama tabii ki fikir edinin diye paylaşmak istedim. Bir de bermudalar bana yakışsa net bunu alırdım. Çok güzel bir kumaşı var. Tiril tiril böyle inanılmaz güzel. Çok şık bir parça. Bu da şu anda 1750 TL. Sezonda beğendiğim ince merserize böyle kayık yakalı kazak da şu anda indirime düşmüş. Onu bir göstereceğim size. Çok tatlı. Bu da 1750 TL'ye düşmüş. Gerçekten o kadar güzel ki incecik. Rengi de nefis. Çok güzel bir kazak. Ay bir de şu ajurlu kazak çok güzeldi. Sezonda çok beğendiklerimden. Rengi olsun, dokusu olsun. Bu da şu anda indirimde. Bakayım ne kadara düşüyor. 1950 TL. Şu boyundan bağlı bluzu bayağı beğendim. Hem rengi hem kumaşı çok çok güzel. Tabii boyundan bağlı olunca sırt dekoltesi var şöyle. Şu anda 1750 TL'ye düşmüş 2550'den. Ama rengiyle vesaire çok klas duruyor. Bir de şöyle aslında önünden fermuarlı bir gömlek göstereceğim size. Açınca daha güzel duruyor. Daha böyle balon tarzı poplin bir gömlek. Çok koyu bir lacivert. Sanki siyah gibi duruyor. Ve her şeyin şu anda bedenleri de var. Almak isterseniz buna bir bakabilirsiniz. Ay, o kadar güzel beyaz basicler var ki çok beğendim. Özellikle şu yaka lastiğinin ince oluşunu çok sevdim. 950 TL'ye düşüyor. Çok da öyle incecik, içinizi gösteren bir şey değil ama penyesi de inanılmaz güzel, yumuşacık. Bir de şuradaki yeşil elbiseyi bir göstereceğim. Envelop gibi böyle bir etek detayı var. Altı poplin, üstü kalın çift katlı penye. Tabii sırt detayı var, boyundan bağlı olduğu için. Fiyatı da 1750 TL'ye düşmüş.
Ne güzel anlattı. 2350 TL'ye düşmüş. Ay şu sandaletleri bir beğendim ama galiba bunun bir ipi daha olması lazım ama onlar kopmuş galiba. Çünkü şurada bir boşluk var. Fiyatı da 1950'ye düşmüş. Şöyle göstereyim. Ama bayağı güzel bir sandaletmiş. Yazık olmuş. Bir de yine rengi çok güzel ama o kadar ince bir kazak ki yazın mesela. Yaz akşamında çok güzel olur. Rengi de çok güzel. Şöyle göstereyim. O da 1750 TL'ye düşüyor. Çok güzelmiş. Parmak arası terlikler güzel. Acı kahve aslında siyah gibi çıkıyor ama şu anda 2750. Evet, siyahının dediğim gibi bağcıkları kaybolmuş. Böyle bejini buldum çünkü. Şu anda 2150 TL'ye düşüyor. Ama siyah daha güzel. Topuğu da çok değişik. Yine şu lacivert ajurlu kazak çok çok güzel. Hafif böyle hem kayık yaka hem V gibi böyle <laughs> kombine. Şu anda bakın ikinci indirimdeler, evet 4250'den 2350'ye düşüyor. Da hemen güzel bir keten etek göstereceğim. İki yanı yırtmaçlı, böyle aslında diz altında biten bir etek. Kumaşı da keten. Bence güzel. Bunun da fiyatı bir dakika. O da 2350 TL'ye düşmüş. Genel olarak 1000 liralık bir indirim var aslında. Bir de sanki üzerinde yine böyle çift katlı askılı bir bluz varmış gibi uzun kollu ve böyle iç gösteren ince trikolar vardı. Gerçekten güzel duruyor aslında. Şöyle 1250 liraya düşmüş. Ya şurada gözüme çok güzel bir keten blazer ilişti. Böyle düz kesim mesela. Bayağı hani 42 beden olmasa yani kapılırdı. Vatkalı küçük. Bedeniniz uyuyorsa bence bunu kaçırmayın. Her dolapta olması gereken bir parça. Şöyle göstereyim, çok güzel ve de çok bembeyaz değil mesela. O yüzden nefis yatırımlık. Bir de şurada çok güzel bir trench coat var ama içi astarlı değil. O yüzden daha böyle dökümlü bir parça. Bence bunlar da yatırımlık. Şu anda 5550. Bunlar sezonda 8000 9000'e gider. Şöyle bir trench coat daha var. O da aslında biraz daha yağmurluk gibi. Yine içi astarsız, çok hafif bir şey böyle. Onun da fiyatı şu anda 3750. Bence şunun fiyatı çok güzel düşmüş. Bunları alabilirsiniz. Dediğim gibi sezonda 8-9'dan aşağı satılmaz bunlar. Bir de şöyle kalın topuklusunu buldum terliğin. O da indirimde ama bulamadım etiketini. Şu çantalar da çok tatlıydı. Yumuşacık bu arada. Bu da şu anda 3550 TL'ye düşmüş. Onun bir de böyle güzel bir mavi tonu da var. Bir elime de takayım hemen.
Yardır yardır geldi. <laughs> Şöyle. Ay şöyle çok güzel keten, böyle incecik aslında bir kaftan gibi bir gömlek var. Bence daha böyle plaja da olur. Ya da içine böyle kısa bir şortun üzerine falan çok güzel olur. Rengi de çok güzelmiş. Aa, bu da indirimde diye biliyorum ama bir bakalım. Buldum. Bunda sadece 500 liralık bir indirim var. Yine şöyle omuzları çok geniş gösterecek ama belden de şöyle iple tutturabileceğiniz bir keten bluz var. Bence çok kullanışlı oluyor bu tarz şeyler. 1250. Şu kombini şöylece saralım <laughs> çünkü çok beğendim. Şöyle çok güzel bir wide leg bir denim göstereceğim size. Rengi falan çok güzel. Yandan cepli. O yüzden de böyle daha klasik duruyor. Bu tarz jeanleri çok seviyorum. 1750 TL'ye düşmüş. Şöyle göstereyim. Kalın bir denim bu arada, ince değil ama. Bir de şu sandaletleri bir beğendim. Bayağı güzel deri sandalet. Bunun da fiyatı 2950. Ay bir de şöyle platform tabanlı, yani dolgu topuklu bir terlik göstereceğim size. Deri tek parmak. Bayağı güzel bu. Dolgu topuklu olduğu için rahattır da. Şu anda ne kadara düşüyor? 3950'ye. Bayağı güzel bence. Bir de şu ajurlu triko süeterler şu anda indirimde. Aslında tığdan yapılma bir şey. Bakayım ne kadara düşüyor. Şu anda 950 TL. Altındaki deri pantolon da böyle bayağı bol kesim ve belli lastikli. Bu da indirimdekilerden. Ona da bakalım. Bu gerçek deri olduğu için bunun fiyatı tabii 6750'ye ancak düşmüş. Ay, burada belli olacak mı bilmiyorum. Böyle incecik ama o kadar böyle yumuşacık bir pantolon ki bu. Biraz içi gösteriyor. Hafif böyle paraşüt pantolon gibi. Ama çok beğendim. Bedeninizi bulursanız bence buna bir bakın. Şöyle çok güzel. O kadar da kötü gösterdim ki ama tatlı. Şu file bobetlerin rengini çok beğeniyordum. File bobetleri seviyorsanız bence bunlar da alınabilir. Ne kadar? 2750. Mesela şu sandaletler de çok sade ama bence çok kullanışlı. Özellikle şurası böyle hava yastıklı olanlara bayılıyorum biliyorsunuz. Bunun da fiyatı şu an ikinci indirimle 2150 TL'ye düşmüş. Öyle. Bir de bunun böyle bir yağ yeşili gibi bir rengi vardı. Bunu çekmiş miydim ben? Çektim galiba ama yeniden ekleyeyim şöyle. Bir de çok güzel basic'ler de var. Şu gri'nin kumaşına bayıldım özellikle. Böyle hafif içinizi gösteren ince basic'ler. Bunlar 950 TL'ye düştü diye biliyorum ama yine bir bakalım. Şöyle kodunu vereceğim. 600 liraya düşmüş.
Çok güzel araba, yumuşacıklar. Şöyle birçok da rengi de var. Şu çanta, deri çanta da indirimde. Hatta koluma takacağım hemen bunu. Ama bunun etiketini bulamadım. Online bulursam link ekleyeyim size bunun için. Şöyle çok güzel kova gibi. Bunda ayar yeri var ama biraz düğme açtırmak lazım. Eğer böyle bagıt çantaları seviyorsanız bir bakın. Yine şöyle çok zarif bir triko göstereceğim size. Kısa kollu. Bu da güzel. Tam mevsimlik aslında, şu anda da giyilir. Çok rahat. Çünkü çok ince bir trikosu var. Hafif iç gösteriyor. Kısa kollu olduğu için de rahat edersiniz. İndirimli fiyatı şu anda 1250 TL. Yani şu elbiseye de çok bayıldım diyemem. Altı böyle poplenin ama kumaşı ne kadar güzelmiş. Üstü daha penye. Burası poplin ama o kadar hafif ve güzel ki. Hani tam böyle gündelik elbise. Aa, sırt detayı da varmış. Ha, önden sıkıcı ama <laughs> arkadan bayağı seksi. Bu da 2350'ye düşmüş. Bir de şöyle çizgili bir etek göstereceğim. Şurada büzgü detaylı. Şöyle yeni envelop, fiyatı onun da 2750'ye düşüyor. Şöyle bence tam sezonluk, üstüne bir basic tişörtle güzel olur. Bir de onun bermudası da var. Onu da çekeyim. Siyahını zaten paylaşmıştım. Kumaşı gerçekten çok güzel. Ama uzun boyluların işi tabii ki bu bermuda olayları. Böyle fiyatı 1950 TL. Yine şu deri çantası da indirime girenlerden, şöyle göstereyim. Bakayım ne kadara düşmüş. 6750 TL'ye. Sezonda çok tutan bir yelek aslında bu. Kolları yok. Şöyle bir triko. Bu da şu anda ne kadara düşmüş? 3250'den 1750'ye düşmüş. Zaten gereksiz bir pahalıymış. <laughs> Şöyle göstereyim. Dediğim gibi yelek. Şöyle. Yine boyundan bağlamalı. Arkası böyle sırt dekolteli bir güzel bir yelek var. Bayağı da tok kalın. Keten kumaş, böyle kapalı düğmeli. Bunu bayağı yine beğendim tabii ki. Şu an indirimli fiyatını bulamadım. Sezon olabilir mi? Olabilir. <laughs> Yine de bir kontrol etmek lazım ama güzel bir parça. Önce şöyle elbiseyi bir süzeceğim çünkü bayağı beğendim. Böyle dik yakalı. Belinde de şöyle bir kemer detayı var. Bu biraz fazla olmuş ama yine de giyince toparlanır bence. Daha güzel durur. Sırtı da kapalıymış. Bu ne kadara düşmüş? Şu anda 4550'ye düşmüş.
Şu pantolonun kumaşını çok çok beğeniyorum. Rengi de çok güzel. Aslında bir de bunun bluzu vardı. O tabii ki sezonda hemen tükenenlerden biriydi. Pantolon indirime girmiş. 2350. Şöyle göstereyim. Bir de yanında böyle çok güzel bir ama çok zaten keten karışık olduğu için, bu ütüsüz olduğu için mi böyle bilmiyorum ama rengini bayağı beğendim. O da 2550'ye düşüyor. Bir de şu süet terlikler şu anda indirimde olanlardan. O da 1250'ye düşmüş. Sezonda o kadar popüler olmuştu ki şu yelekler. Bir de onun böyle siyahı da var. Göstereyim. Ben çok beğenmemiştim ama o kadar çok kişinin üzerinde gördüm ki eğer siz de beğeniyorsanız bunlar şu anda indirimde. Şimdi bence almanın tam zamanı eğer beğeniyorsanız. Şöyle göstereyim. 3250. Bazen benim yorumumu çok merak ediyorsunuz, o yüzden söylüyorum. Yani çok benim tarzım değil. Yine böyle boyundan bantlı, sanki bluz etekmiş gibi gözüken aslında birleşik bir elbise var. Şöyle karışık kumaş satenden. Bu ne kadara düşmüş? Bu da şu anda 3250'ye düşüyor. Şöyle göstereyim. Siyah olduğu için çok detayları belli olmuyor. O yüzden şöyle eğiliyorum. Dediğim gibi sanki etek ve bluz gibi duruyor. Bir de oldukça salaş, bol kesim çünkü şu XS önden düğmeli ve yakalı bir keten gömlek var. O da 1950'ye düşmüş ikinci indirimde. Şöyle iyice göstereyim. Eğer seviyorsanız şöyle çizgili keten pantolonlar da var. Biraz pijama görünümlü ama zaten pijama pantolonlar da moda zaten. Onlar da 1950 TL. O şopiyer çantanı gösterdiğim şöyle bir açık rengi de var. O da aklınızda olsun. Şu bluzlar nasılmış? Böyle asimetrik askılı. Bayağı iç gösteriyor. <laughs> Yani çok kaliteli bir şey gözükmüyor Massimo'ya göre. 750 liraya düşmüş. Ama rengi çok güzel. Bayıldım. Altına salaş bir pantolon da güzel olur. Mesela yine iç gösteren böyle ince triko gibi askılılar var. Onlar ne kadara düşmüş bakayım. Onlar da 1250. Aa, gerek yok. Şöyle bir yuvarlak burun. <laughs> Biraz anneanne ayakkabısı gibi ama böyle bir babet de var, beğenirseniz 2150'ye düşüyor şu anda. Evet, ben mağaza turunu bitirdim. Bence çok güzel şeyler var ama o kadar az üründe indirim var ki o yüzden çok da tatmin olmadım. İkinci indirimlerde daha güzel fiyatlara gelmiş. Genelde aslında bahar trendlerine uygun parçalarda indirimler var. Onları değerlendirebilirsiniz. Bence Massimo'nun kalitesi her zaman güzel. Alınıp yatırım yapılabilir. O yüzden bence bunlar da iyi değerlendirilebilir. Hazır bedenler varken beğendiğiniz şeyler varsa bence mutlaka alın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.
Lütfen kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yakın zamanda da Zara'nın indirimini paylaşıyor olacağım. Hoşçakalın.